Merhaba arkadaşlar, Yemin dizisi heyecanlı bölümleriyle tüm hızıyla devam ediyor. Yemin dizisi ve Emir ve Reyhan'ı sevenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Gülsüm Tarhun konağına girecek. Her ne kadar birçok izleyici Gülsüm'ü Cavidan'ın planladığı bir oyun olarak düşünse de Gülsüm gerçekten Reyhan'ın yıllar önce kaybolan kardeşidir. Gülsüm'ün dereye düşüp denize kadar sürüklendiğini düşünülse de Gülsüm kaçırılmış ve evlatlık olarak bir aileye verilmiştir. Ancak Gülsüm'ün hayatı evlatlık verilmesiyle içinden çıkılmaz bir hal almıştır. Gülsüm evlatlık verildiği aileyi de kaybetmiştir. Reyhan kardeşinin kokusunu alınca hemen onun kardeşi olduğunu anlar ama Gülsüm kaybolduğunda Reyhan kadar büyük olmadığı için Reyhan'ın hatırladığı birçok detayı hatırlayamamaktadır. Ancak Gülsüm Reyhan'ın elindeki o çocukluk fotoğraflarını görünce her şeyi hatırlar. Gülsüm'ün bulunmasına en çok da dayı Hikmet Tarhun sevinir. Gülsüm'ün eve gelmesiyle Cavidan adeta çıldırır. Evin besleme yuvasına döndüğünü düşünen Cavidan ne yapıp edip Gülsüm'ü kullanmaya ve onun aklını karıştırmaya karar verir. Hikmet Tarhun son dönemlerde Reyhan ve Emir'in yeniden evlenmesi ve mutlu olması ile ciddi derecede de bir moral kazanmıştı. Ancak yeğeni Gülsüm'ün de bulunması ile Hikmet daha da moral bulacak ve iyileşmek için elinden geleni yapacaktır. Hikmet yıllar önce yeğenini öldüğüne inandığı için bu işin üzerine çok gitmemiş ama ısrarcı olan Emir tuttuğu ajan ile Gülsüm'ün izine rastlamayı başarmıştır. Daha önce birçok izleyici Yemin dizisinde Hikmet Bey ile Melike Hanım'ı birbirine çok yakıştırmışlardı ancak bu aşkı olmayacağını belirtmiştik. Şimdi de Gülsüm ve Zafer aşkı soruluyor. Ancak bu konuda da şu anda görünen bir durum yok. Ancak Taci ve Suna aşkında önümüzdeki haftalarda hem ilerleme olacak hem de yeni gerilemeler. Tabi Cavidan Suna ile Taci'nin de baş belası olmaya devam edecek. Narin Kemal'e Erhan ile ilgili gerçekleri söyleyemediği her dakika daha da Kemal'i kaybettiğini fark etmemektedir. Zira Kemal bu durumu bilseydi en baştan önlemini alır ve bu Erhan denen adamı evine kadar getirmezdi. Ancak tam Narin her şeyi anlatacağı zaman bu sefer de Oya bombayı patlatacak ve Erhan'a aşık olduğunu söyleyecek. İşte bu anda Erhan meselesi için işin içinden çıkılmayacak bir durum alacak. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.